Türkiye Bilimler Akademisi, TÜBA, farklı kadrolar için otuz kişilik alım yapacağını duyurdu. Kontenjan dağılımları ise belli oldu. Başvuru yirmi beş Temmuz'a kadar sürecek. TÜBA'nın konuyla ilgili ilanı resmi gazetede yayımlandı. Bu ilana göre Ankara ve İstanbul'da istihdam edilmek üzere uzman, avukat, idari uzman, memur, mütercim, arşiv memuru, sekreter, şoför, grafiker, kütüphaneci, programcı, teknisyen ve hizmetli kadrolarına personel alımı yapılacak. Kontenjan otuz kişi olarak belirlendi. Alım yapılacak kadrolar: dört TÜBA uzmanı, iki avukat, altı idari uzman, altı veri hazırlama ve kontrol işletmeni, altı memur, iki arşiv memuru, iki mütercim, iki sekreter. Başvuru yapacak adaylar için kriterler neler? Başvuru yapacak adaylar altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki niteliklere sahip olacak. Bu bağlamda adayın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, görevini yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu olmamak, yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasından olumlu sonuç alabilmek, erkek adaylar için askerliğini yapmış veya askerlik ile ilgisi olmamak gibi şartlara sahip olması gerekiyor. Yayımlanan ilana göre alımlar en az lise, ön lisans ve lisans mezunu adaylar içinden yapılacak. Bu doğrultuda adayların başvuru yapmak için iki bin yirmi yılında yapılmış olan K P S S'den en az yetmiş puan barajını geçmiş olması gerekiyor. Başvurular ne zaman yapılacak? Başvuru, on beş Temmuz iki bin yirmi iki ile yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacak.